Merhaba sevgili BilgiSebili takipçileri. Bu videomuzda sizlere S E G T V'lerde yazılım güncelleme nasıl yapılır bunu anlatmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, televizyonumuzu açtıktan sonra kumandamızın üzerinde bulunan Home tuşuna basıyoruz. S E G T V kullanıcıları bunu e, biliyorlar sevgili arkadaşlar. Kumandanın üzerinde kırmızı bir ev işareti var. Bunu tuşladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi menüdeki seçenekler karşımıza çıkıyor. Burada sol sütunda bulunan ayarlar menüsüne gidiyoruz. Yukarıya doğru tuşlayıp daha sonra buradan sağa doğru geçip alt sütundaki, alt sıradaki yazılım yükseltme butonuna tıklıyoruz sevgili arkadaşlar. İnternetten yazılım güncelleme, bu yazılım işte burada görmüş olduğunuz gibi denetleniyor şu anda arkadaşlar ve buluyor. Eğer yeni bir sürüm varsa hemen bunun uyarısını veriyor sevgili arkadaşlar. Yeni yazılım değişiklik listesi diyor. Sonucunda yeni yazılım bulundu. Bu yazılım indirilip güncelleme, bu yazılımı indirip güncelleme yapmak ister misiniz diye soruyor. Yazılım sürümü versiyon, şu anki mevcut yazılım versiyon bir nokta yetmiş iki nokta altı nokta sıfır, yeni sürümde bir nokta seksen yedi nokta altı nokta sıfır olarak geçiyor sevgili arkadaşlar. Cihaz yeni sürümü yüklemeye hazır diyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi bunu kabul et dediğimizde indirme işlemine geçecek ve internetten yazılımı güncelleyecek. Yazılım güncelleniyor. İptal etmek için exit, exit tuşuna basınız diyor. İptal etmeyeceğiz arkadaşlar. Yazılım yüklensin. Üst sütunda şurada görünüyor mu? Bir saniye. İşte şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar yazılım güncelleme, internetten yazılım güncelleme şu anda aktif. Güncelleme yapıyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kısımda bakın bir ilerleme çubuğu görünüyor. Kademe kademe yükselecek. Sona kadar gitmesini bekliyoruz. Bakın şu anda şurada yükleniyor. Televizyonunuzun internete bağlı olduğuna emin olun sevgili arkadaşlar. Kablolu veya kablosuz, yani kablolu ya da Wi-Fi'den internete bağlı olduğuna emin olun. Daha sonra bu işlemi yapabilirsiniz. Yazılım indirildikten sonra otomatik olarak kuruluyor. Yönergeleri takip etmeniz gerekiyor ekranda. yüzde elliden fazlası bitmek üzere. Bitti daha doğrusu. Görmüş olduğunuz gibi bakın şurada.
Evet, çok az kaldı bitmesine. Evet. Yeni yazılımın aktivasyon için sistem yeniden başlatılacak. Yeniden başlatma işlemi birkaç dakika sürebilir. Lütfen işlemin tamamlanabilmesi için cihazınızı kapatmayın diyor. Sevgili arkadaşlar, burada bekleyeceğiz artık. Yani cihaz yeniden başlatılacak. Bu işlem yapılırken aslında güç kaynağına bağlamak daha doğru olur. Çünkü işlem yapılırken elektrik kesilirse büyük sıkıntı arkadaşlar. Elektrik kesilmeden bu işlemin bitmesi gerekiyor. Cihazı kapatmayın diyor. Yazılım yükseltiliyor şeklinde bir uyarı var sevgili arkadaşlar ekranda. Görmüş olduğunuz gibi yüzde altmış sekiz, yüzde yetmiş az kaldı. yüzde yirmi dokuz, yüzde yirmi sekiz kadar bir yüklemesi kaldı. yüzde sekseni de geçti sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sistem güncellemesi yapılıyor. Bu işlem S E G T V'ler için, S E G, S E G T V'ler için geçerli sevgili arkadaşlar. S E G Smart T V'ler için, dahili uydu alıcısı ve Smart özelliği olan T V'ler için geçerli. Evet, cihaz kendi kendine başlayacak yeniden. Markanın logosu göründü yine. Daha önceki videolarımda da sevgili arkadaşlar Samsung T V'lerle ilgili güncellemeyi de göstermiştim. Güncellemenin nasıl yapıldığını da göstermiştim. Arzu edenler kanalıma girdikten sonra e, YouTube kanalı içerisindeki videolar arasından arama yaptırabilirler. Evet sevgili arkadaşlar, güncelleme tamamlandı. Cihazımız açıldı. Tekrar kırmızı ev tuşuna basacağız. Şu anda internet bağlantısının olduğunu da gösteriyor. Sağ kenarda dünya küresini gösterdi. Evet, ev tuşuna bastığımızda sevgili arkadaşlar güncellemenin tamamlandığını kontrol edeceğiz. Şimdi şu yukarıdan yine sol sütundan ayarlara tıklayıp alt sıradan yazılım yükseltmeye tıklıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın şurada sağ altta, burada belki flu görünüyor olabilir. Şu sağ alttaki yazılım yükseltmeye geliyorsunuz. Şuradaki ayarlar bölümünden Buraya gelmek için de kumandadaki şu home tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Hatta kapatayım ben bu menüyü, tekrar home tuşundan yeniden gidelim. Bilinçli olarak ekranda herhangi bir görüntü açmadım ki telif hakkıyla karşı karşıya kalmayalım diye çekmeyen bir kanal ayarladım. Ee, şurada home tuşuna basıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın home tuşuna bastığımızda ekranda bu görmüş olduğunuz menü açılıyor. Şurada sol taraftaki ayarlara tuşlamamız gerekiyor. Yön tuşlarını kullanarak yukarı doğru çıkıp ayarlara geliyoruz. Ayarlara geldikten sonra bu alt sırada da bakın en sağda şu görmüş olduğunuz yazılım yükseltme bölümüne geliyoruz. Buraya tuşluyoruz. OK tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi şu sol üst köşede uyarıyı veriyor zaten diyor. İnternetten yazılım güncelleme, yeni yazılım aranıyor diyor sevgili arkadaşlar. Bakın yeni yazılım bulunamadı diyor. Az önceki güncellemeyi biz tamamlamış olduk böylece. Ve şu anda cihazımızın yeni yazılımı hazır sevgili arkadaşlar. Burada hayır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bundan çıkabiliriz. Evet, yeni yazılımımızı yükledik. Şimdi ayarlar bölümünden sisteme geçiş yaptığımızda burada sistem bilgisi bölümünden daha fazlaya tıkladığımızda sevgili arkadaşlar, bakın burada da yeni yazılımın az önce söylemiştim versiyon bir nokta seksen yedi nokta bakın şöyle bir nokta seksen yedi nokta altı nokta sıfır olarak güncellendiğini görüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, videomuz o kadar sevgili arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Ee, videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yazmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.